Şikayet etmek ne haddimize, şükürler olsun herhalde.
Ben bu ekibe vatan haini dedim, kimse inanmadı. Lan togg indirdim, herkesin işi çıktı amına. Bak arabayı ki... Oğlum plastik lan.
Boş konuşma lale seni anlıyor.
Bekir hiç güven vermiyor bana kamerada. Ben gözüküyor muyum?
Sen gözüküyorsun.
Tamam, sıkıntı yok. Bak buraları falan... Kardeş! Heyecanlıyım. Kanka bu arabanın metal bir yeri yok. Buraya da kamera koymuş, anamızı bacımızı çekecekler. Kaldırın bunu.
Ne alaka?
Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün TOGG'un sınırlarını zorluyoruz lan! Daha önce birçok kişi bu aracı inceledi ama gerçekten dikkatli bakıyor musun?
Görmesen de bak.
Bu arabanın sınırlarını zorlayanlar olmamış. Nasıl zorlayacağız? Aracın sahibi de burada. Çok üzgün kendisi. Arabanı bugün Telef edeceğim.
Korkuyorum.
Hop.
Öyle espriler yapma, karnım tok. Vallahi çalışarak geldim.
Çalışma o zaman. Türk arabası oldu buradan belli. Hatim etmiş araba. Almıyoruz. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Çok heyecanlıyım. Bugün bu arabayı inceleyeceğiz. Kendi yerli milli arabamız. Doğru mu? Oğlum doğru mu?
Herkes duysun, kamuoyu duysun.
Doğru.
Senin konuşmandan ben biraz...
FETÖ'cü gibi e, gördüm sizi.
Ya, ya söyleme ya.
Daha önce birçok arabanın sınırlarını zorladım. Bir süredir çekmiyordum. Böyle bir Türk iş araba olunca e dedim çekelim. Abi azıcık ne koyalım ya. Güzel araba ya. Arabadan en son elini çeken kazanır.
Arabaya mı kazanıyor?
Evet.
Ben zaten
kaybettin. Ay dostayı. Seni burada üç kişi döver, gasp eder. Neyin var neyin yok alırız.
Oğlum, araba
Sen niye beni çekiyorsun, adama bir şey anla. Bu video bitmez.
Kazandım.
Ya sen ona inandın. Size zorlayacağım yolda.
Perişan Ali yedinci ayın kutlu olsun.
Şu şekilde bir ölüm yolumuz var ve bu yolda TOGG'un sınırlarını tamamen zorlayacağız. Yan vermeye çalışacağız. Mazda ile kapıştıracağız. Araziye gireceğiz. Arabanla son günü. İyi vakit geçir. Önce anahtarına bakalım. TOGG yazıyor. Allah Allah ya. Çoğu kişinin okuma yazması yok çünkü. O ne lan? Kanka Transformers'a falan dönüşmesin böyle. Bu ülkenin de bir örf adeti var. Böyle anahtarı var. Ben düşüncemi söyleyeyim mi? Bence siz de onların biraz...
Köpeğisiniz ya.
Kaç para verdin buna?
iki milyon.
Oğlum niye dublaj mı yapacağız biz sana? Bu çocuk konuşsa
iki milyon.
iki milyon.
Sus oğlum, adam.
iki milyon.
Peki bu elektrikli mi?
Kefe Özel hoş geldin.
Nasıl
Tamamen elektrikli.
Tamamen elektrikli şekilde ilerliyor. Ben arkadaşlar elektriğe karşıyım.
Sana yarrağı vereceğim.
Çünkü bu kamera sistemi çıktı çıka ben rahat değilim. Hep bir anamızı çekecekler şüphesi var. Ama bugün deneyeceğiz. Güzelse güzel, kötüyse kötü diyeceğiz. Kimse de alınıp darılmasın. Sonuçta ilk arabamız değil.
Seri üretim ilk araba.
Seri dediğin oğlum bir buçuk yıllık insanlar kura ve...
Ama buna zaten...
Bak gene kamera. Burada cam var zaten. Buradan da görmeyi ver. Bu art niyettir. Mazgallarımız var. Bunlar malzeme ne? Plastik yani.
Sert plastik.
Sert plastik.
Sert
Sert olması kaliteli olduğu anlamına gelmiyor. Buraya bir tane karbonici yaba ve tanım koyabilir. Zaten plaka ömre bedel hatim dedik. Ona güldük demin. Burada olanlar yazsın. Kaplan değil. Şunun için araba zaten dört milyon ediyor. Sayın Erdoğan iki milyon da bizim için kırmış. Daha ne?
O güven vermiyor.
Bu olmayacak abi. Bu esneme
Ama kaza yaptığında daha aza indiriyor maddi masrafı.
Amaç o.
Ya maddi masrafı aza indiriyor, biz ölüyoruz ama. Tok bir sesi var. Tok bak gel. Sonuçta buradan yedi diye de ölmez kimse. Buralar önemli. Bak buralarda metal.
O siktir.
Bak var mı yok mu bilmiyordum, sadece içime doğdu.
Buraya dokunman yetiyor. Kapatırken bunu yapıyorsun.
Böyle yapıyorsun.
Evet, şu an Aç, aç arabayı.
böyle yapsam.
Şu an kilitledim mesela. Açarken
Lan elinde kumandadan kilitliyorsun. Sen kimin adamı?
El, hayır.
Ver şunu. Aç şimdi.
Şu an açamam. Açtım. Sen yanında.
O hırsız olsan aldın gittin sen.
Sen
Gerçekten bunlar teknoloji güzel şeyler. Buraya dokundurunca kilitlendi. Açıl.
Hayır, kendi elinle dokunman gerekiyor. Yakın sen dokun. Aynen.
He. Kapısı bayağı ciddi anlamda.
Tok bir kapısı var.
Ne?
Tok bir kapısı var.
Yine aynı şeyi söylüyor.
Kardeş o adam konuşurken bir daha beni çekersen seni okuldan alırım. Ama alırım. Bu araba nasıl gidiyor peki? Sadece kapı açıp kapıyorum. Ben neyin inceliği? Ne? Mesela bak bende yok. Japon araba, Türk arabası. Gene.
En son Mercedes yok muydu ya?
Bir özellik gösterecekmiş de biz.
Ne? dört gigabayt.
Suratımı yıkadı. Bu arada FETÖ'cü bir kuş. Buraya gördüğünüz gibi <laughs> protesto girişiminde bulunmuş. Olmaz. T on X yazıyor. O ne telefon markası? Şaka maka gerçekten milli arabamız. Şu çizgi zaten iki milyon. Jantları yok. Bu arada ben Mazda'ya jant taktım.
Ne alakası şimdi? Orospu çocuğunun jantlara bak.
Bununki de çelik bir jant. Gerçekten kapışacak bir jant. Ya araba dışarıdan güzel gözüküyor. Kaba gözüküyor. Arkada bunu böyle bir görünce heybetli geliyor. Korkutuyor adamı. Hemen içine geçelim. Sıfır kokusunu aldı.
Evet.
Arabanın koltuklar deri. Bu da çok güzel bir şey. Görüntü olarak içi çok modern ve boş duruyor.
Evet.
Nasıl ya?
YouTube'a girmek yasak. Ama bir
K tünel mi?
Nasıl
Ama bunu göstermesin, o yaptığım şekli göstermesin.
Yakaladım
Yaptığım
Ben varım lan.
Bak anne beni dinliyorlar.
Videolarını falan izleyebiliyoruz bayağı.
Yine siz izlemeyin arkadaşlar. Togg'u nereden buldun? Sesi de burada.
Evet. Ama şu an
Neredesin cane? Ben savaşıyorum kansızlarla. Cidden sen neredesin?
Boş yapma. Direksiyonumuz bu şekilde, sade bir görüntüsü var. Dokunmatik mi bu?
İki ayarı var.
Oğlum titriyor bu.
Hem dokunmatik hem öyle hissiyatlı.
E süper mi?
Bunu anlamadım.
Ne?
Ne?
Kanka konuşuyor adam. Beni duyuyor musun?
Bunu anlamadım.
Neyi anlıyor? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Oh!
Nasıl?
Bunu modlamadınız değil mi bu gel?
Nasıl yani?
Yok yok.
Merhaba.
Bunu anlamadım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ateistler binemez bu arabaya. Egay megay satın alayım deme. Arayın zaten. Yolunu değiştir. Bu şekilde içeriği ayarlayabiliyoruz. Bak yüzüncü yılı özel Türk bayrağı oldu ama bunlar giderken göz almıyor mu?
Giderken kullanmıyorsun.
Adam haklı amına.
Komple cam. Bu çok güzel bir özellik. Arabanın içi ferah. Şurasında Full H D olması güzel ama size dürüst olmak zorundayım. Ekran biraz Android hissi vermedi değil. Dokunduğunuzda yağ gibi akmıyor. Kim dayım kim? Dayına dayı. <laughs> Dayı fırla.
Bu dediğin şey doğru bu arada.
Ya dayısına niye öyle davranıyorsun?
Evet yani tam böyle hassas bir dokunmatik yani yağ gibi akmıyor, yalan yok.
Ama bunu araba sürerken buna odaklanma.
Tamam da ben araba sürerken bununla böyle oynarken.
Oynamayacaksın.
<laughs> Ya Allah
Oynamaman istiyor zaten.
O zaman niye?
korusun ya.
O zaman niye koydunuz kardeşim?
Burada ne özelliği kullanman gerekiyor mesela?
Osuruk şakası yapılıyor mu Tesla'larda oluyor?
Yok. Bunda.
E-Devlet'e mi girebiliyor?
Evet.
Lan!
Aa, anne!
Kanka şey gibi Binali Yıldırım dolmuşta program yapıyor.
Resim çek, resim çek.
Resim çekebiliyorsun.
Nereye atıyor bunu?
Dilay, Delay,
Ne-
Bir yere Ama bunu uygulamasına ö- özelleştirip
Delay oldu nasıl anladınız Dilay?
Sadece çektik biz.
Şu an çektik ve
Geçmiş oldu. Şu an mesela ben burada çok söylüyorum ama anam bacım da olabilirdi. Kimlerin elinde geziyor falan. Bir de şöyle bir şey var, ben onu alındım. Arabaya söylemiştim.
Gözlerim kızıl çekme foto.
Aa, aa. Bu S O S
Nasıl olunuyor peki?
Polis çağırıyorsun. Lan dur.
Lan lan.
Şaka yapıyor.
Oraya basınca buradan bir şey çıktı. İlk defa gördüm ben de.
Sen hiç basmamış mı?
Yok, hiç basmadım.
Burada böyle bir tuş var ve sen buna basmadın.
Hobilerimden biri de zil takıp oynamak.
Dördüncü Murat yirmi beşinci ayın kutlu olsun.
Oğlum telefonum çok.
Teşekkür ederim.
Kanka şu an polis mi geliyor?
Basılı tutmam gerekiyor diye düşünüyorum.
Basılı tutayım. Acil arama başlatmak için lütfen. Oh, lan! Oh! Arama!
Beni bu konulardan dolayı.
Kendi interneti var bu arada arabanın.
Nasıl kendi interneti var?
Sim kart var içinde. Turkcell aylık altmış gigabayt bedava internet veriyor. Diğer özellikleri göstereyim.
Bak bir dur. Tamam araba senin olabilir ama.
Direksiyonda kim var? Önemli onu.
Burada arabanın farlarını vesaire ayarlayabiliyorsun. Çok garip bir özellik var bu arada.
Farlar renkli mesela, kırmızı mırmızı yapabiliyor musun?
Yok. Saçmalık var. Arabanın farlarını kapatamıyorsun akşamları.
Allah Allah. Tamam. Niye kapayasın ki zaten? Hayali sürücümüz. El frenimiz şu şekilde.
Anahtar ya nerede anahtar? Anahtar çıkar. Anahtarı bak buraya koyabiliyorsun. Yer var burada.
Delay.
Çok sağ ol. Ne değişti hayatımda benim? Şöyle viteslerin hastasıyım.
Şu an D'ye geçtim.
Lan çek elini de bir ben atayım. Böyle çekeceğim. Mesela geriye takacağım. Kendimi görüyorum yukarıda. Alamazlığı bile görüyorum. Niye? Niye? Kafadan bu iki milyon. Sıfır bir araba alıyorsun iki milyona. Bozulmazsa güzel. Bozuldu mu hiç sen Kaç ne zamandır sende?
Daha hiç yaşamadık. Sorun. iki bin beş yüz kilometre.
Bunlar, bunlar iyi özellikler.
Devrim arabasını geçmiş.
Tabii devrim
Bir zahmet geçsin o.
O
Kullanmaya geçelim ama bak burada vitesin yanında P yazıyor.
Yeni bu arada.
Pasifler için. <laughs> Buna tıkladığımızda da bak gene almadı. Ha frene basmamışım. Özür dilerim.
Sen yalancı sahtekar orospu.
Var mı anlatacağım bir şey? Kullanmaya geçiyorum.
Buradan birkaç şey gösterebilirim.
Ne göstereceğim bize?
Şöyle.
Oğlum kapı.
Aynaya bak.
Şaka yapıyorsun sen. Yani biz de sopayla ev yapmıyoruz sonuçta. Görmediğimiz şey değil.
Bunu kapatabiliyorsun bu arada. Kapalı deyince kapanıyor.
Lan tamam o normal.
Buraya kadar istiyorum diyorsun. İstediğim yere kadar.
Siz stokçular şey kafası.
İstediğim olacak.
Araba gördüğünüz gibi sıfır. Naylon da üstünde. Ben artık kullanmak istiyorum. Bu saatten sonra ya ümmeti Muhammed. In the world.
Sıcaklık çok güzel ya.
Vereyim mi size de sıcaklık?
Bir versin bak çok güzel.
Ya kanka şimdi bir şey olmaz. Ah, <laughs> İsrailler böyle olmasını bekliyor. Koltuk ısıtması iyi mi? Benim mağazadaki bu kadar ısıtmıyor mesela. Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
En zararsız çikolatayı yapmak istemiş.
Şimdi bir tork testi. Tork testi.
Öyle değil. Öyle bir test değil bu.
Oğlum yan attı. Kemerleri bir takalım. Bak işte Türk arabasında Türk hareketi. Arkadan bağlı. Direkt ivmeyi alıyor bak.
Direkt.
Yok.
Çok toy çıktı.
Açık konuşmak zorundayım. Ben Taycan da kullandım. Uh! Bu ne? Geriye yaslan. Zınk yapışmıyor. Bildiğin benzinli araba gibi.
Hı.
Diye kalkıyor. Ben bunu Mazda ile hardcore.
Alaka.
Araba da çok büyük.
Teşekkür ederim Selim'cim. Sağ olasın.
Her an taklaya gelecek gibi hissediyoruz ama gelmiyoruz. Zorlama pistimize doğru ben iniyorum. Kalkış olarak bu hani bazı bakanlarımız deniyor, yapıştırıyordu.
Aa!
Ya da ben mi yapayım? Bir daha yapıyorum.
Asfaltta, asfaltta bunu yapmamız gerekiyor.
Ama kanka bir anda yapıştırıyor.
Asfalta durmaz su
Geriye itecek mi beni? Ya bu kalkacak da görecek.
İşte E S P çünkü dönüyor, altında mıcır var çünkü ya.
Bu yola doğru iniyorum.
Kendini de geriye atıyor ya.
Freni koydum.
Güzel durdu.
Koyduğum an bakın yerleri çek. Buralar çamur. Normalde burada bir tık kayması lazımdı. Kaymadı. Gidiyorum. Gidiyoruz şu an. Hala <laughs> kayıyoruz. Lastikten mi? Kış lastiğin var mı?
Yaz lastiği.
Laz mı?
Yaz lastiği nasıl bir şey? Çamur bizi sürekli bir yere götürüyor. Salak yaz lastiği takmış.
Aldığımızda o vardı.
Şimdi aşağı doğru kendimizi salacağız. Bırakacağız. Hızlı bir şekilde gideceğiz. Bakalım neler olacak. Çok geçmiş olsun abi. Ananı avradı.
Oğlum bu ne?
Oğlum! Kanka. Oh, oh, oh. Oğlum sıyırdı. Bunu göstermem lazım. Burada araba bir yana geldi ve çarpmadan kurtardı. İnsanlar geldi bakıyor. Efendim abi? Bilerek yaptık ya, test ediyorum.
Ben şaşırdım kaldım. Ben dondum şu an. Kaza yapıyorsun zannettim orada. Herhalde takla atar dedim ama fren sesi <laughs> durmasına şaşırdım.
İnan hepimiz şaşırdık.
Bana bu videoyu göndersene.
Efendim? Nasıl göndereyim abi?
Ya yaz telefonu.
Baksana kanka ya.
Sen yürüyemiyorsun, araba nasıl yürüsün?
Biz nasıl arabaya bir daha bineceğiz?
Nasıl yani?
Yapacak bir şey yok.
Mert Can.
Bahar abi.
Ben olsam büyük kavga çıkar.
Efendim? Oğlum dur, kapanmasın. Kafam arada olsa
Hiç uyguladın mı?
Abi de tam kafa.
kapanırken durdurmaya çalıştım, durmadı. Orada bagajına hiç bakmadık.
Bak.
Tutuyorum. Tam da kanka Arnold gibi kuvvet uyguluyor.
Tamam mı?
Çocuk olsam ben mesela bak çocuk gücü max budur. Anın. Kapa kanka.
Ben bir şey arıyorum şimdi.
Tamam.
Aa! Oğlum bayağı baskı gibi.
Adamın kambura bir koydu bagaj, kendine geldi.
Normalde
Burada da gördüğünüz gibi şarj kablosu falan. Bak abi diyor ki önemli olan yukarı çıkmak. Şimdi geliyoruz abi, peşindeyim.
Evet. Evet.
Buradan biraz ivmeyle çıkmam lazım. Çıkamazsa geri geri beyler. Hazır mıyız? Bir konuşma yapmam lazım Togg'la. Togg! Togg!
Bunu anlamadın.
Oğlum kendi adını mı bilmiyorum bu oğlum? Meyve suyu sanıyor bu kendi. Bastım. Şu andan itibaren o yola girdik. İvmeyi kesemeyiz. Yolu çek amın. Ahan. Beyler gücü kesti. Şu an ayağım full takılı.
Aa.
Gidemiyoruz. Adamlar gülüyor yukarıda.
Battık.
Ama ben ivmeyi alamadım. Kanka araba taklarsa bir şey olur.
<laughs>
Durmuyor. Yapış. Oo, arabanın götü ayrı oynuyor, baş ayrı. Lan! Yok, imkansız. Adamın dediği doğruymuş. Çıkışta görelim dedi.
Bir de spor modu kapatsana.
Teşekkür ederim Arm Kaptan, hoş geldin.
Ekonomik modla çıkalım burayı.
Dene bir dene.
Yürü gitsene kardeş.
Merhabalar, hoş geldin Sosyal Yer.
Arabalarla ilgili bir şey çekiyorum diye söylüyorum. Kar tatiline gittim. Ben kayak yapıyorum. Instagram'dan on dakikada bir abi şuma yer.
Gibi adamsın abi. Eyvallah.
Meğerse adam kayaktan dolayı altı senedir komadayım. Ben iyi bir şey sanıyorum.
Al kendini gider.
Hadi! Kanka gaz vermiyor.
Kanka ama bak.
İşte elektrikli olunca ben.
Ama
Oo çok iyi çıkıyoruz lan. Oha geldik lan.
bak biraz geri alsana. Arkayı görmüyorsun şu an.
Tamam.
Yanlış anlama beni de, bunu gizleyemeyeceğim. Jantlar şu an taşlara vuruyor. Üçüncü ve son kez deniyorum. Bunda da başarısız kalırsa Mazda ile yarış yapar bitiririm. Bu arabada kalmış olur bu testte. Oğlum gaz ver. Arabanın da suçu yok. Yaz lastiği, sen ne yaz lastiğiyle geziyorsun? Hadi! Hadi! Ayağım şu an en köklü arkadaşlar ama buraya da çıkmayı verin bu arabayı alanlar olarak. Oraya başka bir yol var mı? Yerli milli desteğimiz var ama buraya çıkmıyor. Burada mesela yağ gibi hiç gaz kesmeden altmışta falan gidiyor.
<laughs>
Son sözüm olmaz umarım.
Alp miydi normalde?
Nedir abi hata?
Ben bir daha böyle rampaya vururken bilmediğiniz rampaya rampa aşağı vurmayın.
Çok büyük konuştun.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın abi. Eksik olma, görüşürüz. Son olarak bu yolda bak senin şartlarında ben Mazda ile sen Yarışıyorum.
Little Prens hoş geldin.
Bu yolda bile tokatlayacağım. Çizikler var jantta. Bunun jantı da pahalıdır. Kusurumuza bakmayacaksın artık. Çekemiyorsan da zıvanayı gevşet. O ne lan? Nerede duydum ben? Hazır mısın? O ne, story mi çekiyor? Jantı yeni almıştık. Onları bırakacağız büyük ihtimal. üç kornada başla. Oğlum E S P. Koydum çocuk, onu öldüreceğim. Çık şovumu yapacağım. Geç oraya imza.
Asfaltta görelim seni bir de.
Çok hızlı mı normalde?
Bu arabanın yeri bu değil mi?
Asfaltta görebilir miyiz?
Çok attı.
Yunus teşekkür ederim. Canım Yunus.
Çünkü araba öyle.
Değil değil mi?
E bu ne kanka? Çık oradan, sen de aşağı in, imzamı koyacağım.
Kardeşimden bir şey istemiştim. Akşamı hallederim demiş. Akşamı hallederim derken şu an yazmış. Akşam hangi akşam tam olarak yani?
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. TOGG'u deneyimlemiş olduk. Hem inceledik hem de sınırlarını zorladık.
Evet.
Mazda ile de yarıştırdık. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos.
Güzel. Arkadaşlar güzel. Yan, yanlama olayı güzel. Evet. <laughs> Yeter. <laughs> Yoruldum. Yeter. Saati dokuz buçuk yapmışız. Oo. Devamı var. Pardon, ben onu hep unutuyorum ya. Ben neden hep sonunu unutuyorum ya? Bay bay deyince ben de bay baydır.
Her yeri çamur oldu zaten. Çamur olduğu için nasıl gitsin? Ben anlatamıyorum ki sana.
Görmesen de bak.
Ormanda yaşıyorum ya, dağın tepesinde. İtten kopuktan bıktım. Bir de siz çıktınız, yapmayın.
Evet. Biz kopuk değiliz de.
O adam bulamadık yani. Ne
İyisin, bunu yaptı.
<laughs> Azar işitmiş.
Arkadaşlar ee, evet bir dahaki yayında ses yarışması yaparım diye düşünüyorum. Emin olmamakla birlikte. Aynen. Ee, ve oyun bakacağım artık. Çünkü oyun bakmamız gerekiyor artık arkadaşlar. Artık oyun şart. Neyse. Sizleri sevmekteyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öpüyorum. Güzel güzel uykularınız olsun. Güzel güzel geceleriniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bı bı.